Şu hayatta sevdiğimiz iki şey varsa bunlar ağır çekim ve su balonları.
Sadece ikisi.
Sevgililerimiz ve karılarımızı geç.
<laughs> Ve çocuğumuzu.
<laughs> İşte bunu diyorum.
<laughs>
Şunu izleyin. Tamam.
Dostum aynı pankek gibi.
<laughs> Bu neredeyse gördüğüm en havalı şey.
İnanamıyorum. Adamın vücudunun yarısı kadar oldu.
<laughs> Videoyu bir durduracağım, tamam. Bu videoda göreceğiniz su balonlarının daha başlangıcı. Sonra üç metrelik göreceksiniz. Çok fena değil mi millet?
Vay be, bunu izlemek isterdim.
Güzel, izlemelisin de. <laughs> Tamam, sıradakini izleyelim. Bir çitimiz ve su balonumuz var.
Oo.
Üzüm.
<laughs>
<laughs> Çok havalı.
Best Buy'a gittiğinizde televizyonda gördüğünüz dört K şeylere benziyor bu görüntü.
Doğru, evet. İnanmıyorum, inanılmaz kaliteli. Tamam, gayet iyi. Sıradaki. Tamam, topa vurmak üzere ama dur, bu top değil, bu su balonu. <laughs>
Ama şimdi pizza oldu. Mavi pizza.
Yoksa battaniye mi? Söylemiştim dostum. Ağır çekimde su balonu gibisi yoktur. Aa, bowling topu.
Uh-oh. Ona dönüşüyor. Sanki
Dur. Su balonu bowling topu oldu.
şekerlemeye benzedi.
Bir ağza benzedi. Ağza benzemiyor mu?
Şey diyor gibi. Oh yo.
<laughs> Ne yaparsan yap, korkunç müzikle yakınlaştırma. Aa, çoktan yaptın. Spoiler, sıradaki müthiş.
<laughs> Tamam.
Tamam, şunu izle.
Hazır mıyız bilemedim. Paintball mu?
Oh tanrım, şuna bak.
Oo. Ağza benzedi. Baksana şuna.
Yere atıp patlattığım su balonlarım var benim. Ama bunları güneşe fırlatsan da bir şey olmuyor galiba.
<laughs> Testere mi?
İnanmıyorum, yok ya.
Ağır çekim kameralar olmadan bunun varlığından habersizdik tabii. Oo, bu kamera seksen bin dolar falan.
Aman tanrım. Şuna bak, su topu çok yavaş ilerliyor.
Islak drone.
Bu videonun sponsoru Havoc Drones.
Şey, sanırım sponsorlu değil. İsterlerse ayrı tabii.
<laughs> Evet.
Islanıyor.
Su balonu artı çim makinesi.
Sağ ol. Söylediğin için sağ ol.
Aa.
Dur, bu kadar mı?
<laughs> Ne?
Ağır çekim yok mu?
<laughs> Clickbaitlendik.
Ne bu? Dava açacağım.
Balonun tokatladığı bu adama geçiyoruz şimdi.
<laughs> Bekle, bekle, bekle. Durdurdum. Burnuna bak, şuna bak. Burnu yamuluyor.
Oo, bir fan.
Çim biçici o.
Aa, onlar bıçağı.
Ha, çim biçici vantilatörmüş değil mi?
Ve ölümcül.
<laughs>
<laughs> Evet, güzel görünüyor. Ama çim biçicinin parçaladığı bir su balonu bu sadece. Ee, hayır, topuzu olmaz. Mega zeka.
Evet, mega zeka oldu. <laughs> Mega zeka gerçekmiş.
Oo.
Dur, niye patlamadı? Ya patladı.
İşte.
Su havayı tutuyor gibi ha?
<laughs> Şey gibi. Oho.
Artık benimsin. Ampul mü? Dur, ağır çekim su balonu sanmıştım. Ağır çekim ampul değil.
Bekle biraz. Bence ona doğru gidip patlatacak.
Oh.
Şuna bak.
Tamam, tamam.
İleri gitme gücü bu. Adını tam olarak bilmiyorum ama.
Atalet.
Aa tanrım. Farklı olacağını sanmıştım. Dostum balonun sonuna gidene kadar patlamadı ki. Çok güzel.
Muhtemelen düşünüyorsunuz değil mi? Çok fazla bir...
Hey Jimmy, kapa çeneni. Çok güzel. Baksana pizzaya dönüştü.
<laughs> Oh, ne yapıyor o?
Logan Paul'uyor.
O Mike Tyson mı?
Nasıl patladı o?
<laughs> Çünkü adam güçlü.
Sağlam yumruğu varmış.
Aa, iskambil kağıdı.
Oh, çok havalı, müthiş.
Bir keresinde kartları böyle harika fırlatan biriyle tanışmıştık.
Doğru, evet, evet. Yani bu havalı.
Hı hı.
Baksana, ben bunu görmek istiyorum işte.
Aa, biraz daha orada kalması gerekiyordu. Lastiğe sarılmasını falan beklerdim ama olmadı.
Bu gerçekten çok iyi bir çekim. İyi bir ekran koruyucusu değil mi?
Evet.
Oh.
Oo.
Baksana, bu video bize şunu gösteriyor. Su balonunu patlatmanın birçok farklı yolu var. Kart kullanabilirsin, bıçak, araba, yumruk, yüzün.
Yumruk. Fare kapanı.
Fare mi? Bunu hiç tahmin etmemiştim.
Kız da böyle <laughs> demişti.
<laughs> Oh.
Aa, durdurdu. Geri itiyor bak.
Dur, Chris, fare kapanı hariç her şey demek istedin sanırım.
Su balonları fare kapanı geçirmezmiş.
O zaman fareler niye su balonunu alıp tuzağa atmıyorlar ki? <laughs>
<laughs> Balonu fırlattıklarını zihnimde canlandırdım da bir an.
Evet. Şey, fareler dünyayı böyle ele geçiriyormuş. Bir milyon su balonu yapıp her yere atarak.
Daha fazla yemek yedikleri için zekileşiyorlar. Besin zincirinin tepesine çıkıyorlar ve dünyayı ele geçiriyorlar.
Evet. Yanınızda bir fare varsa gözlerinizi kapatın.
<laughs> Bunu görmesin.
<laughs> Çok tehlikeli. Bu çok tehlikeli bir şey.
Çok sakinleştirici ve rahatlatıcı bence.
Öyle.
Stresli bir gün geçirdiyseniz bizi ve bunu izleyin derim.
Çok iyi.
Daire çizdi.
Öyle. Hey. Çok hoş.
Oo.
Döndürüyor.
Daha patlamadı bak. Sağlam su balonuymuş bu.
Ne?
Hala patla... Ne? Oo, çok garip. Mideye benzemiyorum artık. Oo.
Bir yıl önce çocuğun da böyleydi. Doğmadan yani.
Fasulye.
<laughs> Biz bu olabilirdik.
<laughs> Evet ama su balonumuz ve iyi ağır çekim kameramız yok maalesef.
<laughs> Doğru. Ana kanalımızdaki videolara yılda on milyonlarca dolar para harcıyoruz ama niye ağır çekim kameramız yok?
Hata yapıyoruz. Bu adamın alyansı da var. Evliymiş.
Evliymiş ama zamanını böyle geçiriyor.
Şey ben ben de onu izleyerek geçiriyorum. Ben de evliyim.
<laughs> Bu çok doğru. Doğru. <laughs> Umut var millet.
<laughs> Hey, bu kayaydı. Harikaydı. Çok iyi. Şuna bak.
Oh, dur.
Vay be. Oo, dur dur dur.
Şeye benz...
Aa, donmuş bu, evet.
Bildim. Ters köşe yaptı.
Bu su balonu değil. Bu buz balonu. Yalancı.
İlk yarıda bizi yendiler.
Neden şimdi bu?
Ne?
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 <laughs> Ne?
Neden bu şey güvenli değil?
Hem de hiç değil.
Hayır, hayır.
Havalı ama güvensiz.
Oh, bu güzel olacak. Evet. Ben profesyonel su balonu ağır çekim uzmanıyım. <laughs> Ve bunu havalı ilan ediyorum.
İşte bu havalı.
Anladık, kaslısın.
Vay be.
Karın kasına mı balona mı bakacağız adamım?
İkisine de patlaması çok uzun sürdü gibi. Ama aslında anında patladı.
Oo.
Tamam, işte bu.
Havalıydı. Balonda olduğunu düşün. Hey, amma kalabalığız diyorsun ama sonra <laughs> ve hayatını mahvediyor.
Hayır!
<laughs> Evet.
<laughs> Şuraya bir göz koyarsan su içerken bir anda şoke edici bir şey öğrenen bir adama benzemiyor mu bu? Ve birden ne? Evet, güçlü bir su balonu. Bu yıl bu su balonu gibi olmak istiyorum.
Oh, dört saldırı olmasın ve arkadan pusuya düşüyor.
Bundan kurtulması imkansız.
Hey, doğrusu bu su balonları ona tam oldu.
Hey, Hey, adamın tarzını çal. beş bin.
Hay.
Ah, yine bir testere geldi bak.
Aa, testere istemiyorum artık biz. Hayır, sıradaki.
Hayır, testere istemiyoruz. Aa, balonun içinde balon varmış.
Oh, boş ver, lafımı geri aldım. Balonun içinde balonun içinde balon olan bir balon olduğunu bilmiyordum.
Üstelik renkli.
Tamam, boş ver, çok güzeldi. Bunu neden koyduk diyordum ama niye koyduğumuzu anladım.
Az kalsın geçiyordun. Asla vazgeçme.
Öyle, üzgünüm.
Güzel şeylere döndük. Tamam, kılıç.
Ne? Neden patlamıyor? iki bin yıl önce o kılıcı savaşta kullandığınızı bir düşünün. Birini kesiyorsunuz ama olmuyor. Oh, su balonu varken yeleğe ne gerek var ki? <laughs> Dünyanın açık ara en sert malzemesi.
<laughs> Ha, bu hoş olacak.
Bu hoşmuş, evet, evet. Birleştikleri yere bir baksana, birbirlerine selam veriyorlar.
Bunu poponla yaptın mı? Cama yaslanıp, bastırıp böyle dümdüz yaptın mı?
Ya yapmadım ama sen yaptın. Klibi oynat.
Bir şey deneyeceğim şimdi. Hop.
Aman tanrım. Aman tanrım.
<laughs>
<laughs>
Gördün mü? <laughs>
Aa, popom ıslandı. Açıkçası transparan olduğunu bilmiyordum.
Evet, biz biliyoruz. otuz milyon insan gördü. Oo, toplara dikkat dostum.
Oo tanrım.
Toplarına dikkat et.
Topların.
Topların. Çok güzel.
Onu durdurdu.
Bak, artık toplarını düşünmüyoruz. Bu çok güzel.
Hey, bir klima.
Patladıktan sonra ne olacak?
Bence eşyaları bitti ve klima denemek istediler.
Evde dolaşıp bu olur diye seçiyor gibiler, öyle değil mi?
Evet öyle.
Hoparlörlerden mısır gevreği yediğimi hatırladım.
Bunu bu odada yaptık. Hey, şu şam çeliği bıçağına baksana. Oo.
Oh.
Tenis raketi. Eldivenden daha az tehlikeli. Ama yine de tehlikeli.
Ve işte beklediğiniz an geldi. Karda su balonu.
Karda su balonu. Ne?
Çok havalıymış.
Neler olduğunu anlamıyorum bir türlü.
İşte bu.
Ama sevdim, güzelmiş.
Şimdi de büyük final için bir at.
Oh! Bir inek!
İnek mi? Onun at olduğunu sandım.
At mı inek mi bu, anlamadım ki.
Bilmiyorum.
Bu bir atmış.
Bu...
Oo! Tekmeledi ve patlattı.
Aman tanrım.
Yani atlar ya da inekler artık her neyse kılıçtan daha mı güçlü?
Hayır, balonla toynak arasındaki mesafeyi gördün mü? Su balonlarını beyinleriyle patlatıyorlar gibi.
Atlar çok güçlüymüş.
Bunu F B I'ya ileteceğim. Görüşürüz.